Evet sevgili seyirciler, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Biz de ne yaptık? Bu 40 yıl hatırı resme dökmeye başlıyoruz şu anda. Değil mi Hatice'm?
Hani 40 yılla sınırlandırmayalım tabii, sonsuz olsun hatırı.
Güzel söyledim mi? Sonsuz olsun efendim.
<laughs>
Şimdi kahvelerimizi içtik. Kahvelerimiz bitti.
Evet, telvesi kaldı.
Değil mi? Telvesi kaldı.
Hı hı.
Şimdi iki...
Leke bırakacak bir malzememiz var.
Evet.
Tamamdır o zaman. Zemin de var. Bir resim yapılabilir.
Evet.
Değil mi?
Bana da balık var burada. <laughs> Diyormuş.
Vay, hadi bakalım ne güzel.
Nasıl yapıyoruz efendim?
Şimdi aparatımız fırça falan değil, parmaklarımız.
Tamam. Hı hı.
Şimdi ellerimizi daldırıyoruz.
İki elimize mi?
Tabii tabii. İki el, üç el, hangi parmağınızı kullanacaksanız.
Ben iki eli batırdım.
Hı.
Evet.
Mesela ben bu tekniği geliştirdiğimde hep şey diyorum. Mağaraya tekrar geri döndük. Dediğim gibi bir leke bırakacak zeminimiz var.
Hı hı.
Leke bırakacak bir malzememiz var. Şimdi birbirine bakan profilden portre yapalım Kerem Bey. Tamam?
Hmm. Yani.
Nasıl biz şimdi birbirimize bakıyoruz öyle. Ben ne yaparsam simetrisini alacaksınız.
Tamam.
Başlayalım.
Aynısını mı yapacağım? Peki.
Şöyle simetrisini alacaksınız.
Tamam.
Mesela ben böyle yaptım, siz de böyle yapacaksınız.
Tamam. Tamam. Matematiğim çok iyiydi gördüğünüz gibi sevgili seyirciler. Her zaman, her defasında bunu.
Tabii matematik altyapısıdır zaten zemini.
Tabii. Buyurun.
Buyurun.
Ha, pardon ben.
<laughs> Siz buyurun. <laughs> Evet.
Yani.
Tamam. Harika.
Benimkiler çok kalın oluyor ama ya.
Vay. Bir üçüncü harekette bayağı şey oldu yalnız.
Benimkiler çok kalın oluyor. Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika. Onu nasıl? Ha.
Biraz içeriye girelim.
Ha.
İçeriye girelim. Kopya verebiliyor muyum?
Lütfen. Ben yapayım şurayı. İlla kendi şeyim olacaktı.
Tamam. Tabii oldu.
Ama çok zorlaştırıyorsunuz hocam.
Hayır, çok basit Kerem Bey.
Şöyle.
Tamam. Dudak yapıyoruz aslında.
Tamam.
Tamam, bakalım neler çıkacak. Bakın benden de neler çıkacak.
Bence hiçbir şey
Ben de bu taraftan bakıyorum falan.
Bence hiçbir şey çıkmayacak. Şöyle.
Dudağı görelim. Dudak nerede sizde?
Şurada, şurası.
Tamam. Tamam. Sonra bir girinti yapıp çene yapalım. Tamam, çeneyi artık bağlayalım kulağa.
Kulağı derken.
Yani şurada.
Ha, şöyle mi?
Hı? Profilden ya.
Ha.
Şimdi bu kaş çıkıntısından hiza alarak bir göz çukuru oluşturalım.
Tamam.
Yalnız benim çok şişman oldu karakterim ya.
Olsun olsun. Benden de ne çıkacağını bilmiyorum şu an. Bakalım kim çıkacak. Şimdi gözü oluşturuyoruz. Buyurun.
Burayı kapattınız mı?
Bir küçük göz kapağı yaptık.
Tamam.
Dokunabilir miyim Kerem Bey?
Lütfen. Tamam. Çok güzel oldu.
Tamam.
Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, güzel yapıyorum.
Şimdi bir bu.
Yalnız benimki çok çirkin bir şey oldu.
Bir burun. Biz güzel birini çizmeye çalışmıyoruz ki, kendimizi ifade ediyoruz.
Yok, benim için güzel olması şart. Benim için güzellik birinci sırada.
Öyle mi? <laughs> Çok dürüstsünüz bence.
Vallahi öyleyim.
Şimdi burun kanadı yapıyoruz. Şu kadarı yeter şimdilik. Sonra da deliğini yapacağız. Burun kanadımız bir yandan.
Şurada. Ha, şurada.
Şurada ya burun kanadımız. Hı.
Allah.
Olur. Nazar değdi. Hadi bakalım.
Sevgili seyirciler, burun kanadı yaparken
<laughs> Operasyon yaptık direkt.
evet.
Cerrahi bir şey oldu galiba. Çok hareketli oldu.
Tamam. Şu oldu mu sizce? Ve üstüme de döktüm galiba.
İyi gözüküyor. Kahve bir şey olmaz.
Kahve leke yapmaz sevgili seyirciler. Çay leke yapar. <laughs> Çay sanat olur hatta.
Şimdi de bir burun deliği yaptık.
Bir dakika. Ya ben az mı alıyorum, çok mu alıyorum? Yani.
Süper. Bunlar güzel. Evet, şimdi dudaklarını biraz daha kontürle devam edelim.
Evet efendim, nerede kaldı?
Çok hafif.
Benimkinin dudağı nerede? Şu mu?
Evet, burada diye hatırlıyorum ama bu, bakın burun girintisi, sonra herhalde burada.
Bu. Herhalde orada.
Enteresan bir şey çıkacak. Bakalım.
<laughs> Tamam.
Tamam. Şimdi bir boyun çizgisi atalım.
Atalım.
Hani bir kimlik kazandıralım.
Sanat çok zor sevgili seyirciler. Gerçekten yani
Şimdi bir saç ifade edelim biraz.
el emeği göz nuru.
El hakimiyeti bu arada şeydir yani kaleme fırça biraz daha kolay çünkü hep öyle çalışıyoruz.
Doğru. Evet efendim.
Şimdi bir saç yapalım. Heh, mesela. Devam edebiliriz.
Biraz punkçı gibi oldu ama.
<laughs> Olur. Bazen kalemi mesela dik tutuyoruz, yatay tutuyoruz ya, ben de işte tırnaklarımı kullanıyorum bazen, parmak içimi kullanıyorum gibi.
Hı hı. Benimki daha çok saç ekimine benzedi ama.
Yani.
Bu şekilde yani Kerem Bey.
Bitti mi?
Bitsin mi?
Yalnız çok güzel oldu sizinki ama.
Siz karar verirsiniz.
Yok benimki yani.
Sanatçı karar verir eserin bitip bitmediğine.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kulak yapmamışım. Şöyle kulak yapsam olur mu?
Olur.
Oldu mu sizce? Ya burada şey kötü.
İlginç gözüküyor.
Geri alamıyorsunuz. Hani dediniz ya.
İşte o beni heyecanlandırıyor.
Beni hiç heyecanlandırmadı. <laughs> Korkuttu şu anda.
Nokta atışı yapmak zorundasınız. Yani bir hareketiniz o şeyi oluşturmak zorunda. O şey neyse o form.
Bakın sevgili seyirciler, kaş yaparken gözü nasıl çıkarıyorum ben hepinize gösteriyorum şu anda. Bu kötü esprimle de yaşam alanına bence artık son verelim.